Merhaba Kova Burcu ve özellikle de yükselen burcu Kova olanlar. iki bin yirmi üç yılının gökyüzü gündeminin size olan etkilerine değiniyor olacağım bu videomda. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz iki bin yirmi üç yılına. İlk olarak şunu söylemekle başlamak istiyorum ki iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi bir yılına nazaran bu yıl sizin için çok daha iyi diyebilirim. Çünkü zorlayıcı gezegen olarak bildiğimiz Satürn artık burcunuzdan uzaklaşıyor olacak. Geçmişte yaşadığınız o zorluklar, pürüzler, gerek sağlığınızla gerek evliliğinizle, hayatınızın hangi alanıyla ilgili derin bir deneyime sahip olduysanız artık bu konular tamamen bitiyor. Daha rahat bir enerji akışının olduğu bir yıl olacak iki bin yirmi üç yılı sizin için. Şimdi detaylara geldiğimizde ilk olarak şanslı gezegenle başlamak istiyorum. Jüpiter on yedi Mayıs'a kadarki zaman diliminde kardeşler ve yakın çevre ilişkilerinizin adeta çok iyi olacağı, buradan hayatınızdaki zorlukları çözümlemek adına çok güzel destekler göreceğiniz bir transiti aktive ediyor olacak. Bu dönem özellikle on yedi Mayıs'a kadarki zaman diliminde bir taşıt almak adına çok desteklisiniz. Ya da mevcut bir taşıtınız var ise bunu elden çıkarmak adına yine çok destekli bir zaman dilimi. Çok fazla yolculuk etkisi söz konusu olabilir. Bu dönem alacağınız kısa vadede eğitim programları ileriki döngüde size çok fazla getirisi olabilir. Sınavlar konusunda yine çok şanslısınız. Girebileceğiniz tüm sınavlarda umduğunuz başarıyı yakalamak adına da çok güzel bir destek verecektir. Kardeşlerinizin hayatıyla ilgili güzel gelişmeler adeta yüzünüzü güldürecektir. on yedi Mayıs ve sonrasındaki süreçte ise özellikle böyle çok dip bir noktadan ilerleyen Jüpiter size evinizde, yuvanızda huzur bulmak adına kendi içsel böyle huzursuzluklar, kaygı, endişe, tedirginlik kompleksleriniz var ise bunları gidermek adına maksimum bir şans veriyor. on yedi Mayıs ve sonrasındaki zaman dilimi çok daha güzel etkilerle dolu diyebilirim. Yılın zaten hani Mart'tan itibaren çok şanslısınız. Hani bu daha maksimum seviyesi ise on yedi Mayıs ve sonrasındaki süreç. Şimdi on yedi Mayıs ve sonrasında Jüpiter Boğa burcuna hemen geçtiğinde kadersel düğüm olan Kuzey Ay düğümle Boğa burcunun üç derecesinde bir kavuşum olacak. Bu da yine sizin için çok önemli. Gayrimenkul, mülkler, miras konularıyla bağlantılı, kökleriniz, atalarınızla bağlantılı konularda çok güzel gelişmeler olabilir. Babanın sağlığı ile ilgili sorunlar çözülüyor ya da daha böyle şifalanmasını adına güzel destekler buluyor olabilir. Mülklerdir, özellikle bir ev almak adına çok yoğun bir etki sunacaktır. Ya da mevcut bir mülkünüz var ise hani bu dönem burayı daha konforlu olsun diye bir takım böyle yatırımlar yapabilirsiniz. Hani daha çok evde bir tadilat, düzen etkisini ama çok şanslı bir şekilde verecektir size.
Toprak, arazi, gayrimenkul gibi taşınmaz mallarla bağlantılı yatırımları da yine çok destekleyecektir bu transit. Ve hani son olarak e, dip bir nokta olacağı için hayatla bağlantılı her neyin temelini atarsanız burada çok fazla ileriki döngüde yeşereceğini söyleyebilirim. Bu bir iş bazlı bir temelde olabilir ya da bir evlilik de söz konusu olabilir. Çünkü Jüpiter bir dip bir noktadan geçerken hani böyle evlilik konularıyla bağlantılı bir hareketlenme de yine sunacaktır. Ya da mevcut bir evliliğiniz var ise yuvanızda böyle huzur bulmak adına, içsel dengenizi oluşturmak adına yine çok destekler e, vaat ediyor. Burası e, esasında çok temel bir ev olduğu için hayatta neyin temelini atmayı planlıyorsanız muhakkak ki bu zaman diliminde yapın derim. Zaten geçmişte birçok konuyla ilgili deneyim sahibi oldunuz. Şimdi bu deneyimleri bir şekilde hayatın bir noktasına entegre etmekte fayda var. Satürn'e geldiğim. Satürn e, uzun zamandır sizin burcunuzdaydı. Hayatınızla ilgili çeşitli alanlarda çeşitli sorunlar, zorlanmalar, mücadeleler, belki de hayatı en gerçekliğiyle deneyimlediğiniz bir zaman diliminden geçtiniz. Mart iki bin yirmi üçten itibaren iki buçuk yıllık zaman diliminde Satürn artık sizin burcunuzdan çıkıp Balık burcunda transite başlıyor olacak. Sizin ikinci ev konularınızla bağlantılı bir takım böyle e, disiplin edici etkiler sunacaktır. Bu dönem özellikle maddi kaynaklarınızla ilintili e, gündemlerde bütçenizin daha dar bir eksende yönetmek adına bir etki verebilir. Bu gelirlerinizin azalacağı anlamına gelmez. Sadece siz bütçenizi biraz daha daraltıyor. Hani daha fazla belki parayı harcayan bir yapınız var ise bu dönem biraz daha cimriliğe eğilimli bir yapınız söz konusu olabilir. Bu dönem böyle yeteneklerinizi özellikle bir işe dönüştürmek ya da yetenekler bir gelir kapısı olması adına da yine bir etki vaat ediyor. Boyun, boğaz, hormonal sistem ve tiroidlerle bağlantılı sağlık sorunlarını aktive edebilir. Biraz daha bu konularda hassasiyette olmakta fayda var. Satürn böyle ikinci evde özgüveniniz konusunda biraz daha hani mütevazı bir yapınızı da yine aktive edecektir. Hani bu süreç biraz daha böyle ilerleyebilir. Ama her halükarda hani her birimizin hayatında bir yerde ilerliyor. Sizin hayatınızda geçmişe nazaran çok daha ılımlı bir noktada ilerliyor olacak. Ve son olarak böyle evli bir bireyseniz eşinizin bir takım böyle cerrahi müdahalelerle bağlantılı durumlar olabilir. Ama burada e, sağlıkla bağlantılı cerrahi müdahaleler, hani bununla ilgili belki bir stres etkisi olabilir. Hani daha minimal bir boyutta. Kadersel düğümlere geldiğimizde Kuzey Güney Ay düğüm Boğa ve Akrep eksenindeki tutulmaları tamamladı. on beş Temmuz itibariyle Koç ve Terazi eksenine gelmiş olacak. Şimdi bu eksendeki transit sizin üçüncü ve dokuzuncu aksınızı aktive ediyor. Burada böyle eğitim, öğrenme, büyük hayat planında resme bakabilme, yakın çevre ilişkilerle bağlantılı çok hareketli etkiler sunacaktır. Böyle kardeşler, yakın çevre akrabalar, komşularımızla bağlantılı konular, taşıtlarla ilintili gündemler ve özellikle böyle hayatla ilgili hani hayatı tanımlama, anlamlandırma noktası da aynı zamanda.
Burayla ilintili böyle arka planda kadersel etkiler verecek ve tutulmalar da artık bu eksende gerçekleşiyor olacak. İlk tutulmaya baktığımızda otuz Nisan'da Koç burcunun yirmi dokuz derecesinde güçlü bir güneş tutulması gerçekleşiyor. Bu işte çok önemli ve şanslı etkiler barındıran bir tutulma, bir yeni ay. Yakın çevrenizle bağlantılı olacak. Yine böyle kardeşler, kuzenler, akrabalarla ilintili gündemlerde bir takım yenilikler yapıyor olabilirsiniz. Yeni bir eğitim programına başlama adına bir etki verebilir. Yeni bir taşıt almak adına bir niyet, arzu içerisinde olabilirsiniz. Burası böyle sık seyahat etkisi vereceği için böyle gitmeli gelmeli durumlara biraz daha açık bir zaman dilimini gösteriyor. Ve her halükarda böyle zihin yapınızla bağlantılı, hayatla ilgili karar alış mekanizmanızla bağlantılı, düşünce yapınızda, kendi düşünce yapınızda böyle bir revize dönemi de yine gösteriyor buradaki tutulma. Bu konularla bağlantılı bir yeni sayfa aralayacağınızı söylüyor ama her ne oluyor ise şanslı etkiler de oluyor. yirmi dokuz derece zaten analitik bir derece. Hani buranın yöneticisi Sirius yıldızıyla kavuşumda, o nedenle bu tutulmanın çok olumlu olacağını düşünüyorum. beş Mayıs'a geldiğimizde ise Akrep Burcu'nun on dört derecesinde bir ay tutulması gerçekleşiyor olacak. Kariyer ve iş hayatıyla bağlantılı sorumluluklarınızda ya da mevcut iş rutini, işinizle bağlantılı gündemlerde bir süreci artık tamamlıyor olacaksınız. Bu bir projeyi tamamlamak olabilir. Ya da işle ilgili böyle bir pozisyonu tamamlayıp artık hani bir üst mevkiye geçiyor olabilirsiniz. Burada hali hazırda mevcut işle bağlantılı hangi zihninizi böyle kurcalayan konu var ise bunun artık tamamlanacağı, gündeminizden düşeceği bir etkiyi oluşturuyor. on dört derecedeki bu tutulma aynı zamanda anne ya da annenin sağlığıyla ilintili, anne soyundaki insanlarla bağlantılı bir takım böyle uğraş ve gündemler var ise işte bir tedavi süreci olabilir ya da mevcut hayatında işte emeklilikle bağlantılı bir dönemdedir örneğin. Bununla ilgili gündemlerde de bir tamamlanma, artık bir halledilme etkisini gösteriyor. on dört Ekim'e geldiğimizde ise bir güneş tutulması gerçekleşiyor olacak Terazi burcunun yirmi bir derecesinde. Bu tutulma böyle biraz hukuk, üniversite hocalar ya da mevcut böyle bir yurt dışı ile bağlantılı uğraşınız varsa bu konularla ilgili gündemler, vize başvurusu olabilir, yabancı bir şirkette çalışıyorsanız bu konular olabilir. Ya da böyle hani ikinci evlilikle bağlantılı bir süreçte iseniz bu konularda yine olabilir. Bu konularla ilintili bir yenilik söz konusu. Burada çok fazla bir iletişim akışı söz konusu. Çok fazla böyle gitmeli gelmeli durumlar yine aktive. Merküryen bir güneş tutulması adeta hayatınızı aktive ediyor. İşte bunlar neler yapabilir diye baktığımda burada hani bir ikinci evlilik adına bir yeni sürece giriyor olabilirsiniz. Ya da yurt dışına gitmek adına bir vize başvurusu ya da hani bir işle bağlantılı, kariyerinizle bağlantılı bir takım yenilikler yapmak adına bir hani yurt dışı gündemini aktive etmek adına bir niyet de söz konusu olabilir.
Burası inandığımız değerlerdir. Kendi inandığınız değerleri ilk etapta sorgulayacağınız, sonra buna paralel bir yenilik yapma arzusunda olacağınız, hayatla ilgili biraz büyük resme odaklı yapacağınız bir yenilik de yine mevcut. Hani burada terazinin yirmi bir derecesinde bir gezegeniniz var ise özellikle bunu daha yoğun hissedersiniz. Yoksa böyle bir gündem olur, sonra geçer gider. yirmi sekiz Ekim'e geldiğimizde ise bir ay tutulması gerçekleşiyor olacak Boğa burcunun beş derecesinde. Bu tutulma ev, yuva, yaşam alanlarınız, mülklerle bağlantılı konularınızda ya da böyle miras ya da bir mülk elden çıkarmakla ilintili bir gündem de olabilir. Mevcut evinizle ilintili böyle bir tadilat düzen aşamasındaysanız bununla ilgili süreçlerde artık hani bir halledilme etkisinde yine süreçlerle bağlantılı bir sona gelme etkisinde veriyor. Burada Jüpiter geri harekette olacağı için hani çok fazla bir şans vaat etmiyor. Biraz daha minimal boyutta bir e, olumlu enerji oluşturuyor. Yılın son e, gündemi ise Venüs Retrosu. Venüs'ün e, retro olduğu pozisyonda genelde finansal konularla bağlantılı çok radikal kararlar almamak önerilir. Şimdi bu yirmi üç Temmuz ve dört Eylül tarihleri arasında Aslan Burcu'nda bir geri hareket olacak. Sizin tam böyle karşı evinizde. Özellikle ortaklıklarla işler yapıyorsanız, hani iş ortaklarınız var ise, burada e, işinizi yürütürken böyle biraz alma verme uyum dengenizle bağlantılı bir takım pürüzler olabilir. Ya da e, finansal konularla bağlantılı bir takım pürüzler olabilir. Mevcut evliliğinizde yine böyle iletişimsel sorunlar olabilir. Ya da burada e, eşinizle uyum ve ahenk konusunda bir paydada buluşmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Bu aynı zamanda ikinci çocuğunuz var ise onun hayatıyla da ilintili olabilir. Ve e, burası hani böyle bir açık düşmanlıklar ya da rekabet arzusunda olan insanlarla ilintili fark, e, fark edeceğiniz bir takım durumları da gösteriyor. Hani birilerinin doğrudan e, rekabetini, birilerinin doğrudan hani size karşıt olduğunu, bir açık düşman olduğunu fark ediyor da olabilirsiniz. yirmi üç Temmuz ve dört Eylül tarihleri arasında. Burada finansal konularla bağlantı. Hani ikinci çocuğun hayatı ile ilgili örneğin bir finansal çıkış ya da bir para ayrımı söz konusu. Ya da eşinizin bir takım böyle girişimleri mevcut. Buraya böyle bir finansal e, para e, ayrımı söz konusu. Burada bir takım sorunlar, pürüzler olabilir. Hani bütçenizi ayırdığınız e, para belki buraya yetmiyor olabilir ya da para bir şekilde boşa gidiyor olabilir. E, buraya biraz daha hani para ve finansal konularda özellikle bu iki eksende daha dikkatli olmakta fayda var diyorum. Genel etkileriyle e, bu şekildeydi iki bin yirmi üç yılı. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi bir yılına nazaran çok daha iyi bir yıl. Bunu tekrardan belirtmek istedim. Hayatımızın zorlu süreçlerinin gittiğinin e, emin olun bilincinde olmakta fayda var. Umarım böyle umduğunuz, e, her ne diliyorsanız bunu en güzeliyle yaşayacağınız bir yıl olur. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.